Emeklinin Sesi kanalına hoş geldiniz. Emekli haberlerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoya başlamadan önce sizce emekli maaşı en az ne kadar olmalı?
Son günlerde siyasetin en sıcak gündemlerinden biri emekli maaşları oldu. AK Parti içerisinde ciddi tartışmaların yaşandığı konuşuluyor. Özellikle milletvekillerinden, il başkanlarından ve teşkilatlardan gelen tepkiler giderek artıyor. Sokağa çıkmakta zorlandıklarını, esnafla yüz yüze gelemediklerini, en çok da emeklilerden büyük tepki aldıklarını dile getiriyorlar. Nitekim geçtiğimiz günlerde 8 il başkanının AK Parti'den istifa etmesi de bu rahatsızlıkların somut bir göstergesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzun süredir ekonomiden, emeklilerden ve asgari ücretliden uzaklaştığı yorumları yapılıyor. Ancak artık hem parti içinden hem de toplumdan gelen baskılar AK Parti'nin bu konuyu gündemine almasına neden oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın son açıklamaları da bu çerçevede dikkat çekti. Bakan Işıkhan, "Emekliler için çalışmamız var." Bakan Işıkhan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın direktifiyle emeklilere yönelik yeni bir çalışma başlatıldığını duyurdu. Bu çalışmanın Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda ele alındığını belirtti ve detayların kısa sürede kamuoyuyla paylaşılacağını açıkladı. Yani hükümet cephesinden uzun bir aradan sonra ilk kez emekliler için düzenleme yapılacak ifadesi açıkça dile getirildi. Bu düzenleme ne anlama geliyor? En çok konuşulan ihtimal, seyyanen zam. Ancak burada kritik olan nokta, bu zam miktarının ne olacağı. Çünkü geçmişte yapılan 1000-2000 TL'lik seyyanen zamların emeklilerin alım gücünü yükseltmeye yetmediği açıkça görülüyor. Uzmanlara göre gerçek anlamda bir rahatlama için maaşların bugünün Türk lirası değerine göre güncellenmesi, en az 18-20 bin Türk lirası seviyesinde ek bir artış yapılması gerekiyor. İntibak düzenlemesi beklentisi. Bakan Işıkhan'ın açıklamalarında bir diğer önemli nokta ise intibak düzenlemesi oldu. Yani herkesin ödediği prim kadar maaş alması. Bu düzenleme, uzun süredir emeklilerin gündeminde ve ciddi bir beklenti oluşturuyor. Eğer önce seyyanen zam, ardından da intibak düzenlemesi yapılırsa, maaşlar arasındaki adaletsizliğin büyük ölçüde ortadan kaldırılması mümkün olabilir. Tepki çeken açıklamalar. Ancak Bakan Işıkhan'ın açıklamalarında tartışma yaratan noktalar da vardı. Emeklilerin SGK'ya yük olduğunu dile getirmesi, özellikle sosyal medyada büyük tepki topladı. 25 yıl prim ödüyorsunuz, 30 yıl maaş alıyorsunuz sözleri, emekliler tarafından kabul edilmedi. Çünkü yıllarca ödenen primlerin karşılığının istendiğini, bunun bir yardım değil, hak olduğunu dile getirdiler. Bakan ayrıca bayram ikramiyelerinin bütçeye ciddi yük oluşturduğunu söyledi. İki bayramda toplam 8.000 Türk lirası ödendiğini hatırlatarak bunun maliyetine dikkat çekti. Yine emekli sayısını 17 milyon olarak ifade etmesi de tepki çekti. Uzmanlara göre gerçek emekli sayısı yaklaşık 12 milyon. Geri kalan kısım dul ve yetimlerden oluşuyor. Ancak onlar da tam maaş almıyor. Çoğu en düşük maaşın bile altında aylıkla geçinmeye çalışıyor. Anketlerde düşüş ve siyasetin hesabı. AK Parti'nin bu adımı atmasının bir diğer nedeni de siyasi dengeler. Son dönemde yapılan anketlerde iktidar partisinin oy oranlarında ciddi düşüşler yaşandığı görülüyor. Özellikle ekonomik sıkıntılar, yüksek enflasyon ve düşük maaşlar seçmen üzerinde büyük etki yaratıyor.
Parti kurmaylarının da bu nedenle emekli ve dar gelirli kesimi yeniden kazanmak için yeni adımlar atılması gerektiğini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilettiği biliniyor. Önümüzdeki süreç. Peki bu düzenleme ne zaman açıklanacak? Bakan Işıkhan'ın sözleri, detayların önümüzdeki günlerde netleşeceğini gösteriyor. Ancak asıl beklenti, meclis açılmadan önce veya en geç Ocak 2026'ya kadar bu düzenlemenin kamuoyuyla paylaşılması. Çünkü Ocak ayında maaşlara yeni zam yapılacak ve bu düzenlemenin de aynı dönemde yürürlüğe girmesi gerekiyor. Sonuç olarak, yıllardır dile getirilen taleplerin ardından ilk kez hükümet kanadından çalışma var açıklaması geldi. Bu, emekliler açısından önemli bir gelişme. Fakat esas belirleyici olan, açıklanacak düzenlemenin içeriği ve zam miktarı olacak. Eğer beklentilerin altında bir rakam açıklanırsa, bu kez tepkiler daha da artabilir. Sözün özü, emekliler için kritik günler başlıyor. Hepimiz önümüzdeki günlerde yapılacak açıklamaları dikkatle takip edeceğiz.